Selam arkadaşlar. Geçen yabancılar sokağını çekmiştim Belçika'da. Bu sefer de yabancıların olmadığı bir sokağa çekeceğim. Sokağa çekmişken aynı zamanda şurada bir tavuk çiftliğine uğrayıp yumurta alacağım. Yabancıların olmadığı sokak gördüğün gibi tertemiz, düzenli. Herkes kurallara uyuyor. Geçen Brüksel Brabant'ı çekmiştim. Ne kadar karmaşık. Burası düzenli. Zaten yapılardan da belli. Ya burası gerçi köy, kasaba tarzı bir yer. O yüzden de herkes birbirini tanıyor. Güven içinde yaşıyor. Şimdi zaten birazdan yumurtayı aldığım yerde de güvenin ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Herkes birbirini tanıyor sanki. Ama yabancılar olduğu bölgelerde böyle şeyler nadir yani. Ya ben arabamı kilitlemeden de burada yatabiliyorum yani. Hiç kimse kimsenin kapısına falan bakmıyor. Evet, kapılarda gördüğün gibi hepsi cam kapı buradakilerin. Sokağın güzelliğine bak. İşte pek de kimse olmuyor işte bu saatlerde. İnsanlar sokakta çok zaman geçirmiyor. Açık alan olduğu için rüzgarlı ya. Dün de video çekmiştim. Çok rüzgar vardı. Hatta videoyu silmiştim. Tavuklar burada işte. Şöyle. Yumurtaları da şurada satıyor. Oraya doğru gideceğiz şöyle bir. Burada da inekler varmış. Burada da süt alabiliyorsun işte. Sütün kilosu elli beş sentti. Hatırladığım kadarıyla elli beş sent, elli beş sent evet. İşte çiftlik yumurtası da alabiliyorsun. Onu başka bir kadın satıyor. Bunu da şuradan biri satıyor. Burası şehir merkezinde de beş kilometre. Yani akşam canın sıkıldığında beş kilometre ileride kendini barda, diskoda, kafede, restoranda bulabiliyorsun. Aynı zamanda da böyle sakin bir yer. Burası da böyle bisiklet ve arabanın geçtiği yer. Bu da benim elektrikli bisikletim. Gerçi yollar düz de yine de elektrikli kolay oluyor.
Neyse yumurtaların oraya doğru gidelim. Yumurtaları da burada satıyorlar. Şöyle. Şöyle bir buzdolabı koymuşlar. Şurada. Burada da makarnaları var. Yumurtayı buradan alıyorsun. Tanesi zaten burada yazıyor. elli sent. Bozuk parayı buraya koyuyorsun. Kağıt parayı da oraya koyuyorsun. Bu şekilde güvene dayalı bir alışveriş yapıyorsun. Çok güzel yani, kimse de karışmıyor. Yani başında da kimse durmuyor buranın. Böyle. Şurada da zaten yumurtalar oluyor. Gelip buradan böyle alıyorsun. Yani yabancıların olmadığı yerde bu tarz şeyler olmuyor. Yani bu yabancıların olduğu bölgelerde falan işte yumurtayı alıyorlar, parayı atmıyorlar ya da para kutusunu alıyorlar. Ama buralarda insanlar işte yabancılar olmayınca herkes kurallara uyuyor. O yüzden işte böyle kenar köşe yerlerde yaşamak daha doğru. Yani eğitim seviyesi de çok yüksek oluyor. İşte uyuşturucudan da uzak oluyorsun. Pislikten, alkolden. Ama şehir merkezleri her şey var. Zaten şu son zamanlarda her şey yasallaştı. Almanya'da geçen gün uyuşturucu esrar yasallaştı. İşte onu kutluyorlardı. Hatta seçim gününe denk gelmişti. Böyle. Yani çok sakin. Yolda kimse yok. Seni rahatsız edecek kim, hiçbir durum yok. Tamamen doğayla baş başasın. Vallahi Erzincan'da böyle huzur yok. <laughs> Erzincan'da daha çok kalabalık var. Aslında çok fazla insan var ama insanlar böyle gereksiz sokaklara çıkmıyor. Sadece sabahları böyle bir alışverişe gidiyorlar. onda, dokuzda market alışverişini yapıp eve geçiyorlar. Geri kalan da çalışıyor ya okulda oluyor. Yollarda böyle. Burası zaten tarla yolu aslında. Çok arabanın geçtiği bir yol değil burası. Bu tarlaları eken biçenler geçiyor buradan. Biz de kestirme niyetine kullanıyoruz burada. Ama manzarası falan çok güzel. Yeşil, çok fazla yeşillik var. Adamlar doğaya çok böyle saygılılar ya. Doğayı koruyorlar. Bence ülkesini seve- sevmek böyle bir şey olmalı ya. Milliyetçi dediğin ülkesini bu şekilde sevecek. Yere çöp atmayacak. Ağacını koruyacak. Börtü böceğini koruyacak. Denizini koruyacak. Ama bizde öyle bir şey yok ya. Bizde piknik alanlarına gittiğin an yani geriye bir sürü çöp falan bırakıyorsun. Burada böyle bir şey mümkün değil. Yani insanlar gelip burada iç yeşillikte otururlar falan, yerler, içerler ama arkasını tekrardan toplarlar giderler. Ya otomatikman sen de onların yanında bir tane çöp bıraktığın zaman göze batıyorsun. Yani sen de onlar gibi olmak zorunda kalıyorsun. Çünkü çoğunluk bunu yapıyor, sen de görüyorsun ve kurallara uyuyorsun. Ama bizde kimse kurallara uymuyor. Ya da kimse kimseye şunu kaldır diyemiyor. Ki dediğinde zaten tartışma çıkar. O da bir apayrı konu.
O yüzden buralar böyle düzenli. Ben de yerde bir şey gördüm hemen kaldırıp atıyorum çünkü yakışmıyor buraya. Yani tertemiz bir yol. Ufacık bir şey göze batar. O yüzden seviyorum ülkeyi. Ülkemde inşallah böyle şeyler olur. Şurası da okul bölgesi.